Türkiye'de milyonlarca memur ve emekli gözünü Mayıs ve Haziran enflasyon verilerine çevirdi. Temmuz ayında yapılacak maaş zamları bu iki ayın verileriyle kesinlik kazanacak. Türkiye İstatistik Kurumu'nun şimdiye kadar açıkladığı dört aylık enflasyon oranları ise ilk ipuçlarını veriyor. Tüketici fiyat endeksi Ocak'ta yüzde beş nokta sıfır üç, Şubat'ta yüzde iki nokta yirmi yedi, Mart'ta yüzde iki nokta kırk altı, Nisan'da ise yüzde üç olarak açıklandı. Böylece Ocak-Nisan dönemindeki toplam enflasyon yüzde on üç nokta otuz altı oldu. Bu rakama göre S S K ve Bağkur emeklileri şimdiden yüzde on üç nokta otuz altı zammı garantilerken, memur ve memur emeklilerinin maaş artışı yüzde altı nokta doksan beş seviyesinde kesinleşti. Zam oranlarının nihai hali için Mayıs ve Haziran enflasyon rakamları belirleyici olacak. Merkez Bankası'nın anketine göre Mayıs ayı için yüzde iki nokta otuz altı, Haziran ayı içinse yüzde bir nokta yetmiş yedilik bir enflasyon tahmini öne çıkıyor. Bu beklentilerin gerçekleşmesi halinde altı aylık toplam enflasyon yüzde on sekiz nokta sıfır dokuza ulaşacak. Eğer tahminler gerçekleşirse S S K ve Bağkur emeklileri Temmuz ayında yüzde on sekiz nokta sıfır dokuz oranında maaş zammı alacak. Memur ve memur emeklileri ise toplu sözleşme farkı dahil olmak üzere yüzde on altı nokta doksan sekiz zamla maaşlarını artıracak. Bu oranlar özellikle düşük gelir grubundaki emekliler için kritik alım gücü artışı anlamına geliyor.